Merhabalar, Banu Gözüm YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz hikaye anlatacağız. Çocukluğumuza şöyle bir dönelim ama çocukluğumuza dönerken erişkin zihnimizle bir dinleyelim. Bir kendi hayatımıza uyarlayalım. Hikayemizin adı da Yeni Bir Hayat. Bir zamanlar ambarda ahşap bir kutuda yaşayan irili ufaklı birçok çiçek tohumu varmış. Tohumlar uzun zamandır burada varlıklarını sürdürüyorlarmış. Önceden birlikte güzelce yaşarlarken sonrasında yer kavgası başlamış. Bazısı en güzel benim diye en üste çıkmaya çalışmış. Bazı tohumlarsa kara ve küçük oldukları için köşeye itilmişler. Kavgalar sırasında minik tohumlar altta kalıp ezilmiş. Pek de umursamayan olmamış açıkçası onları. Bir gün ambarın kapısı açılmış. İçeri yaşlı bir çiftçi girmiş. Tohumlar çiftçiden korkmuşlar. Çiftçinin onları gömeceğine inanmışlar. Ki gömeceğine inanıyorlar. Dahasını da bilmiyorlarmış. Çiftçi onları kesesine koyarken yaşadıkları sarsıntı akıllarını başlarından almış. Hepsi bir diğerinden yardım istemiş ama herkes kendi derdindeymiş. Yardım edecek halleri de yokmuş zaten. Bu korku anında birbirlerine bakarken aslında birbirlerinden pek de farkı olmayan küçük birer tohum olduklarını görmüşler. İrili ufaklılarmış ama hepsi birbirine benziyormuş. Ambarda ne kadar gereksiz çekişmenin içine girdiklerini de fark etmişler. Çiftçi tarlaya doğru yürürken tohumlar sonlarının geldiğine artık inanmışlar. Çiftçi elini kesenin içine daldırmış, tohumları tek tek alarak kazdığı çukura koyup üstünü de örtmüş. Bazıları yardım edin diye çığlık atsa da bu dar, küçücük yerde toprağın altında seslerini duyuramıyorlarmış ve tek başına artık onlara yardım edecek kimsenin olmadığını inanmışlar. Çiftçi sırayla tüm tohumları toprağa ekmiş, eski birliktelik günleri geride kalırken tohumlar kendi küçük topraklarında sıkışıp kalmışlar. Bu dar yerde önce sıkılmışlar, sonra bunalmışlar, sonra da çatlamaya başlamışlar. Tohumlar artık ölmeye başladıklarını düşünmüşler. Bu çatlamanın aslında bir ölüm olduğunu düşünmüşler. Sadece birkaç tohum bir nebze rahat hissediyormuş kendini. Çünkü çürümenin ve karanlığın ardından güzel bir çiçeğin doğacağının hayalini kurmalarına rağmen küçük nokta kadar bir şeyin nasıl çiçeğe dönüşeceğine akıl sırda erdiremiyorlarmış.
Derken kış geçmiş, bahar gelmiş. Toprağın altında çatlayan tohumlar gözlerini yeniden açtıklarında harika çiçeklere dönüştüklerini görmüşler. Hepsi şaşkınlıkla birbirlerine bakmışlar. Biz şekil değiştirdik. Derken şefkatli çiftçi çiçeklerin yanına gelmiş, onları sularken güzel çiçeklerim, sizi toprağın altına koydum tek başınıza. Yalnız kaldınız ve korktunuz ama artık değişmenin ve dönüşmenin zamanı gelmişti. Yeni hayatına hoş geldiniz demiş. Çiçekler bir tohum ambarına bakmışlar, bir de şimdi bulundukları o çiçek tarlasına. Ve sevgili dostlarım, lütfen şimdi kendi hayatlarımıza bakın. O dip dediğimiz zamanlara, daha kötüsü ne olabilir ki dediğimiz zamanlara. İşte Yeni Bir Hayat isimli bu öyküdeki birçok metafor dediğimiz aslında hayatlarımızın o derin anlamı içinde. Şimdi biz bu hikayemizde neyi gördük? Tohumları gördük değil mi? Tohumlar bizim gibi insanlar veya bireylerin temsilcisi gibi düşünebilirsiniz. Bireyleri temsil eden nokta. Yer kavgası vardı değil mi? İşte bunlar da bizlerin arasındaki rekabet ve çekişmeyi anlatıyordu. Ve öykünün genelinde kaderi veya yaşamın belirleyicisi olarak gördüğümüz kimdi? Bizim yaşlı çiftçiydi. Çürüme dedik, karanlık dedik. İşte bunlar hayatımızdaki zorluklar ve zor zamanları ifade ediyordu. Bahar ve çiçeklerin doğmasıysa yeniden doğuş, değişim ve artık yeni bir başlangıçla gelişim sürecimizi anlatıyor. Ve ne dedik? Toprağın altında sıkıştılar, çatladılar dedik. İşte zorlu durumlar karşısında hepimiz gelişme ve olgunlaşma zamanı için belli bir dönem geçirmemiz gerekiyor. Peki sonunda ne oldu? Çiçek tarlasına dönüştü. İşte iyileşme ve olumlu değişimin göstergesi. Ve şefkatli çiftçimiz de ne yaptı? Rehberlik etti. Sizin çevrenizde mentörlük edenler, mentörlük eden karakterler gibi düşünebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, bugün değişim ve gelişimin kabul edilme sürecini aslında anlatmaya çalıştım. Konfor alanımızda kalmak her zaman bizim tanıdığımız, bildiğimiz alan. Ama bilmiyoruz ki yeni oluşumlar, açılan yeni alanlar, belki bize riskli gibi gözüken, belki de bizi çok daha fazla mutlu edecek zamanlar. O zaman yeni hayatına gönüllü olanlar, yeni bir yolculuk için hepiniz hoş geldiniz diyelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı ve bu videoyu ihtiyacı olan kişilerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.